Hayat, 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 hayat ve işte hayat. Güzel bir hayat doğuyor bize, çağırıyor bizi yeni başlangıçlara. Bizi neşeli yarınları göz kamaştıran bir güneş büyülüyor bizi, sevinç ve yaşam veriyor. Hayat, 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 hayat ve işte hayat. Damarlarımızda güzel bir hayat. Bırakalım kaygımızı, neşe sarsın her yanı. Götürsün bizi bu hayat, baş döndüren bir hızla. Bizi tüm özlemleri, neşe ve coşkuyu hayat. Hayat, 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 hayat ve işte hayat. Güzel bir hayat akıyor sakince, karşılık verelim, neşeyle övelim hayat. Hayat, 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 hayat.
Ağız ve dişler.
<laughs>
Pekala çocuklar, demek döndünüz. Aç mısınız?
Evet anne.
Bir susadık.
Peki unuttuğunuz bir şey yok mu?
Ha?
Hayır.
Emin misiniz? Pekala. Ellerinizi gösterin.
Bisikletten oldu. Zinciri onarmak gerekti.
Aa, çok acıktığımız için unuttuk anne.
Çabuk.
Bu bisikletin yağı o kadar da lezzetli değil.
Ben de hiç sevmedim.
Biraz sabredersek enfeksiyona uygun bir hücre bulabiliriz.
Evet, çocuklar özellikle ellerini yıkamayı unutunca.
Sabun gerçekten de biz mikropların düşmanı.
Çıkarın beni buradan! Çıkarın beni buradan!
Aferin size.
Ağız, sindirim çalışmasının başladığı yer. Her şeyden önce bu iş için uzmanlaşmış dişler vardır. Kesici dişler keser, köpek dişleri parçalar ve azı dişleri öğütür. Bu arada dil de besini yoğurur. Salgı bezleri besinin hazmedilmesi için öz su salgılar. Bu aynı zamanda ağızdaki bakterilerle savaşan bir dezenfektandır. Günde 1 litreden fazla salya salgılanır.
Yemek yemek neden bu kadar güzel?
Dilimiz sayesinde.
Bu yüzden dilimiz 4 temel tadı algılayabiliyor. Acı, ekşi, tatlı ve tuzlu.
Bu çok az. Dozajı kontrol edin.
İşte. Tamam. Al. Al. Bak.
Tadılmaya hazır efendim.
Buyurun şef, tadılmaya hazır.
Yine de yeterli değil ahbap. Hala tuzu yetersiz gibi geliyor. Bekle. Hemen iletin.
Teşekkür ederim. Tuz yetersiz. İletin.
Hey, bana bak. Seninle konuşuyorum. Tuz yetersiz. Tartışma istemiyorum. Bunu hemen ilet, tamam mı?
Peki kime ileteceğim acaba?
Şu an bir sinir hücresindesin. O halde beyne sinirsel itme gücüyle gönder.
Ne itme gücüyle?
Sinirsel.
Ha.
Evet, sinirsel itme gücü benim. İstikamet Bey'i biliyorum.
Tuzu az gibi.
Sahi mi? Evet, sanırım sen haklısın.
Buyurun şef, tadılmaya hazır.
Tamam şef, buyurun tadılmaya hazır.
Tuzu fazla kaçmış, çok fazla. Bekle. Dediğim gibi.
Affedersiniz şef, biz neden burada sadece tuzla uğraşıyoruz? Neden başka bir şey yapmıyoruz?
Bu hücre bu konuda uzmanlaştı. Hepimiz yetenekli tuz uzmanlarıyız. Diğerleri başka alanlarda uzmanlaştılar. Görüyorsun. Tatlı uzmanı. Acı uzmanı. Ekşi uzmanı.
Pekala, bu kadar gevezelik yeter, çalışın.
Tuz fazla, iletin.
Bizim işler de hiç değişmiyor. Benim mesajım tuzlu, acil.
Benimki de tatlı. Bu da önemli.
Benim mesajım acılı. Acı derecesini ayarlamanın ne kadar önemli olduğunu bilirsiniz.
Benimki ekşili. Ekşi asit yaratır ve bu hiç hoş değildir. İzin verin de geçeyim.
Ah, mantıklı olalım. Hepimiz aynı hızda gidiyoruz.
Evet, bu durumda hep birlikte varacağız.
Pekala, madem bizler dört temel tadın kuryeleriyiz, o halde bir arada bulunuyoruz demektir.
Madem aynı anda varacağız, bu şekilde yarışa girmemize gerek yok.
Kesinlikle.
Doğru.
Haklı.
La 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 la.
Hapşı! Neler oluyor? Bu da ne?
Yemek yiyoruz üstad. Biber yüzünden oldu.
Aa, evet, biber yüzünden. Çok, hem de çok biber.
İletelim mi üstad?
Mesajı iletmeden önce birkaç bilgi alışverişinde bulunmalıyım. Burası koku merkezi. Tatma hücresi nerede? O sandviçin o kadar tatsız olduğuna inanamıyorum. Tatma duyusu habercileri nerede?
La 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 la.
La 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 la. Tuzlu, çok tuzlu.
Tuzu çok az.
Biraz acı gerekli kanımca.
Ekşi düzeyi normal. Çok acil bütünleşme mesajı.
Pekala bacaksızlar. Bir dahaki sefere biraz daha ciddi olun. Tatma duyusu şakaya gelmez. Bu bir bütündür. Bir orkestra gibidir. Bu yüzden koordinasyon içinde olmalısınız.
Güzel değil mi? Sen ne diyorsun? Ben çok tuz koymuştum.
Hayır Afacan, yemek sırasında olmaz. Annem çok tuzlu yemenin kötü bir alışkanlık olduğunu söylüyor.
Süt içmek çok güzel bir şey çocuklar. Dişleri güçlendirir.
Dişlerin gerçekten çok güzel anne. Hepsi fil dişi gibi parlıyor.
Çünkü hepsi fil dişi.
Yani fillerinki gibi mi?
Evet ama bizimkiler daha güçlü bir maddeyle kaplıdır. İnsan bedenindeki en sert madde olan mine, yani emaye ile.
Emaye mi? Emaye tencere gibi mi? <laughs>
Bu acıdan geliyor.
Evet, cennette gibiyiz.
Ben biraz şekere hayır demezdim.
Aa, evet, evet, şeker.
Şekeri biz de isterdik, seni aptal.
Evet, şeker hiç de fena olmazdı. Bize günlük şekerimizi verseler hiç fena olmaz.
Şeker istiyoruz. Bize şeker verin, tatlı istiyoruz.
Evet, bu şeker. Çok fazla şeker var. İletin.
<laughs> İşte güzel bir şeker. Hadi bakalım, evet. Hadi beyler alın bakalım. Size de biraz şeker getirdim. 11, 12, pekala yeterli. Şimdi işe başlama vakti geldi. İşte yepyeni ve güzel bir azı dişi. Ondan başlayabiliriz. Ne diyorsunuz?
İşte bu. Şuradan tırmanacağız. Doğu yamacından. Ama önce biraz şeker dağıtalım.
Evet, evet,
Yaşasın!
İşte bu. <laughs> Tırmanışa geçelim. Tırmanıyoruz. Hadi al bakalım. Çekin. Az kaldı. Evet. İşte bu. Şurası iyi. Oradan başlayacağız.
Peki neden buradan değil?
Aptal seni. Burada çabuk fark ediliriz. Hemen tepemize binerler. Ama orası en azından korunmak için ideal bir yer. Hadi bu kadar gevezelik yeter. Hemen yola koyulalım. Ama önce biraz şeker yiyelim. Dur! İşe buradan başlayacağız. Önce kazmacılar.
Çok garip, sürekli kazıyoruz ama tek bir çizik dahi açamadık.
Mine çok sert bir maddedir. Hatta insan vücudunun en sert maddesidir. Bu yüzden birkaç saat içinde sonuç alamazsınız. Sabır gerekir. Devam edin hadi.
Hiç eğlenceli değil şef. Neden başka şey yapmıyoruz?
Aptallar, bizim mesleğimiz bu. Başka bir iş yapmayı bilmeyiz. Cesaretiniz kırılmasın beyler. Hem sizler uzmansınız. Bir kez delik açtınız mı gerisi gelecektir. Çok zevkli olacak. Rengi siyaha dönecek ve biz de kolayca çoğalacağız. İnanın bana, sahibine çok acı veriyor. Eğer köke kadar inebilirsek oradan kana karışırız. Böylece tüm organizmayı etkileriz. Artık bizim olacak. Hiç merak etmeyin.
Öyle mi?
Şimdi daha büyük yolları deneyelim. Matkabı getirin.
Kesinlikle işini iyi yapıyor.
Öyle mi? Çok mu?
Bu onun en iyi bildiği iş. Şu an 20'lik diş üzerindeyiz. Güzel bir çatlak, hatta kökte güzel bir enfeksiyon yaratabilir.
Ben emekliliğimde siyah ve derin bir çürüğe yerleşmeyi düşünüyorum.
Meşin gibi sert, genç ve iyi durumda bir diş. Ama bana güvenin, başaracağız.
Piero, Pierret, neredesiniz çocuklar?
Buradayız anne. Hadi atla.
Buradayım anne.
Hadi Afacan.
Söyleyin bakalım, dişlerinizi fırçaladınız mı?
Hadi Afacan atla artık. Hayır anne, unuttum. Akşam fırçalarım. Oh.
Hayır çocuklar, hemen fırçalamanız gerek. Şekerli bir şeyler yedikten sonra dişler hemen fırçalanmalı. Yoksa çürüme riski çok yükselir.
Dişlerdeki delik can yakar mı anne?
Evet, hem de çok.
Dikkat! Bir diş fırçası. Saklanın, hemen saklanın. Hadi çabuk olun. İşte en berbatı geliyor. Diş macunu kaybettik. Aa!
Çürük neymiş, neymiş göstereceğiz. Umalım da çok şeker yediği ve dişlerini fırçalamayı unuttuğu bir güne denk gelelim. Biz streptokokların hayatı hayat değil.
Ama hala bir şansımız var, öyle değil mi?
Öyle mi? Neymiş o şans?
Çok basit. Orada derimizi bırakabiliriz. Bir diş fırçası da ölümcül olabilir.
Hayır, ben şeker istiyorum. Şeker istiyorum. O? Geldi şeker.
Ha? Hı? İşte bu.
Bu şeker.
Aa, hiç kalmamış. Şeker istiyorum, şekersiz yapamam, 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 yapamam.
Pekala, bu bir şans. Gerçek bir şans. Bu sayede kolayca çoğalabiliriz. İş başına hadi.
Au, dişim. Sanki bir şey battı. Afacan, afacan.
Nasıl? Keyifler yerinde mi?
Bu taraftan, bu taraftan.
Oluyor, oluyor. Kök fazla uzakta değil. Buraya hemen bir boru getirin. Hadi hadi çabuk ol. Basınç ver.
Hey şef, erzak azaldığı için çalışmalar yavaşlıyor.
Herkes mola versin. Erzak yardımı yakında gelir. Şimdi yemek zamanı. Gerisini sonra düşünürüz, öyle değil mi? <laughs> Bunu hak ettik, öyle değil mi? İşte bu harika. Harika.
Gerçekten güzelmiş. Ah, dişim ağrıyor. Çok ağrıyor. Anne.
Ağzını iyice aç evlat.
Aa, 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 aa.
Dişinde çok derin bir çürük var. Kökte enfeksiyona yol açabilir. Hemen tedavi etmeliyiz.
Çok mu derin? Ama ben dişlerimi hep fırçalıyorum. Evet, her gün. Hatta bazen günde 2 kez.
Ama bu yeterli değil. Tatlı şeyler yedikten sonra hemen fırçalaman gerekirdi.
Peki neden?
Ağızda şekerle birlikte hayat bulan bakteriler vardır ve onlara şeker verdiğinde hemen dişlere saldırmak için asitlere dönüşürler. Onları bir diş macunu sayesinde yok edebilirsin ama.
Çok acıyor.
Çok acır çünkü dişe ait sinirler de etkilenmiş ve acıyı beyne iletmişler. Eğer mikroplar kan dolaşımına kadar gelmeyi başarırsa bedenin başka bölümlerinde de enfeksiyon riski ortaya çıkar. Neyse ki vücudun polisleri hep iş başında.
Bu da ne böyle?
Bu bir atar damar, içinde kan var.
Peki bu kan ne yapıyor?
Dişlere oksijen taşıyor ve ardından tüm vücutta dolaşıyor.
Ha, işte bu çok ilginç. Belki içeri girip biz de biraz dolaşabiliriz.
Evet, ilginç bir düşünce ama polisler var. Çok dikkat etmek gerek.
Şişiyor.
Pekala, gidelim. İçlerine karışalım.
İçlerine karışıyoruz.
Onlar gibi davranalım.
Her şey yolunda. Bugün çok monoton.
Evet, öyle denebilir ama dikkatli olmalıyız. Diş bölgesi çok hassastır. İllegal girişler gerçekleşebilir. Lenfosit ekiplerin dikkatine. Ben Teğmen Gro. Sektör 117. Bir grup şüpheli tespit edildi. Lütfen doğrulayın.
Mesaj alındı Teğmen. Gereği yapılacak.
Sayıları oldukça fazla.
Mutant streptokoklar.
Hı hı. Diş mikropları. Başlayın.
Anlaşıldı yüzbaşı.
Evet, anestezi tamam. Şimdi çürüğü temizleyelim. İşte dişin yeni gibi oldu. Ama dikkat, o dişin hep var olacak. Bu yüzden şekerli yiyeceklere dikkat etmelisin. Kuyu kazma konusunda bakteriler gibi beceriklisi yoktur.
İşte hayat, güzel bir hayat akıyor sakince. Karşılık verelim, neşeyle verelim hayat. Hayat, hayat, hayat.